Acıla e, e, e. Hadi bakalım birazcık ayı köyünde takılalım. Bir atıp çömleği bir tam bir binen bir tapının bit geldik. Bura nerede? Oğlum burada niye kaplumbağa var ya? Üste giden yolu kapatmış bunlar. Şuraya gidelim. Woo! Yeah, oh yeah. Hadi bakalım. Kimsin sen kardeş? Kimsin, neredesin? <gasps> Ay ya. Neyse. Bir şey olmaz. <laughs> Hayır, lan lan, hayır, hayır. Girme, girme. Aa! Abi yine geldik böyle bir yere. Ben nece konuşuyor bilmiyor. Ne? Aa, bu ne? Oyuncak. Aa, bu ne? Aa! Ay. Bu ne ya abi ya? Şikabisu. Şi, şikil. Neyse hadi ben bir şuraya gir. Şuraya bir atlayalım. Hadi oğlum gir şuraya. Ben niye her şeye gir diyorum? Ah, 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 ah. Yol geldi yol gibi ulaşmalı bir yere. İşte dört dörteni geliyoruz ayrı yere. Şarkıyı söyleyemediğimi biliyorum. Ve ayrıca sen de niye kapitalus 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 kapitalus, sen de de kapitalus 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 kapi kapitan ne? Neyse. Bakalım ne diyorsun sen oğlum bana? Sekbiyor. Zart. Ne diyor oğlum? Pırt mı? Oğlum ne diyor oğlum, ben bırak lan. Baba zor yarışırlar. Baba zor yarışırlar. Tak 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 kapıda kim var? Ne? Niye? Ne yapıyorsun lan? He? Aa. Ölürsün böyle. Bir çakarım adam dayanamaz lan oğlum benim vuruşuma. Aa, lan kayıyorum. Woo! Woo! Drift atıyorum. Aa, anda.
Bak şimdi. Baban yapar. Yapar baba. Hop. Şurada da anahtar vardı. İneriz aşağıya da. Yaparız. Aa, la. Ya anahtarı aldım ya zaten. Chica bir sus sen ya. Aa, bir canım kaldı dostum. Ska, sik. Ne dedin oğlum? Arkadaşlar videoyu bölüyorum ama bakın bu oyunu oynamak isterseniz ismi Super Bear Adventure arkadaşlar. Oyunun kontrollerini size anlatayım. Şimdi zıplamak için A'ya basıyoruz. Düşmanları yumruklamak için saldır B. Arkadaşlar B tuşuna basıyoruz ve düşmanları saldırıyoruz. Diyelim ki bunda bir tane A yetmedi. İki tane A basın. Bakın burada uzun atlama yapmak için B ve A. A hayır yapamadım. Bakın B A. Uzun atlama yapmaya yarar. Ya, ama şey isterseniz burada A B. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Neyse ben karşıya geçiyorum. Buradan geçiyoruz. Eğer ki canımızı kaybedersek buradan can alıyoruz. Suyun altına girmek için de B tuşuna basıyoruz. Dışına çıkmak için A tuşuna basıyoruz. Bir şeyi elinize almak için B tuşuna basın. Sonra bırakmak için tekrardan B tuşuna basın. Havadayken saldır. Önce A sonra B tuşuna basılı tutun. A, B. Ama basılı tutun B'ye. Böylelikle kontrollerimizi de öğrenmiş olduk. Videomuza devam edelim. Oğlum neredeyim ben? Mısır'a geldim anası. Ulan acaba burada deve var mıdır? Neyse alalım şu aracı. Bakın şimdi nasıl basacağım. Tamam. Yani basmak çok da tehlikeli değil. Yine çöllerdeydim. Artık sürtünecek halim bile kalmamış. Kamerayı birazcık daha yaklaştırayım. Bence adamın burnuna.
Niye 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 niye? Hemen buraya tutunalım. Tutunduk. Tutun tutun tun tun tüt, tütün mü? Ne diyor? Eh, ben niye ki kü kirli konuşmayı unuttum ya. Gel buraya sen de. Oo, göbek attım. Oğlum, oğlum ne yapıyorsun oğlum? Müşteri var oğlum. Evet, bu sesi bilenler yorumlara. Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Müşteri var. Oğlum ne yap? Evet. Gel lan buraya. Sıkıysa hepiniz aynı anda gelin lan. Kill combo yaptım bak, görüyorsun. Görüyorsun. Bir kill combo yaparım. Combo kill'i. Kill kombosu. Evet. Piramide girelim bakalım. Ya hayır ya. Bunu hiç... Kaç. Kaç. <sighs> Tamam. Dur bakalım. Bir şeye dönüşelim. Ya dönüşeceğim en iyi şeye dönüştüm ya. Bir şey daha dönüş. Yok. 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 Bu ne oğlum ya? Allah aşkına ya. Mor bal. Mor bal. Mor. Neyse. Yok, daha demin de dönüştün. Altın arabayı, altın arabayı almak istiyordum. Altın arabaya dönüştüm lan. Neyse, yok. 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 Yok dayıcım. Yok. Oo, baba piro. Yok. Of. Yok. Ya aynı şey niye dönüşüyorsun? Oğlum nereye geldik be? Ah ya, altından geçebilmem lazım benim. Bu ne ya? Allah Allah. Ya Şika sen de bir sus. Ah! Kafam. Sen yap. Abone ol kardeş. Abone ol bak vururum. Bak böyle videonun ortasına koyarım senin ha. İmdat. Ya ne imdat Allah aşkına ya. Erkek adam. İmdat. Aa, kağıt. Ya.
Yok ya, olmaz olmaz. Aa. Aa, senden bir bok olmaz. Of ya of. Tekrardan tırmanmak zorundayım. Kağıt uçak. Yeniledik. Hayır. Tamam. Hamam böcekleri beni görmedi. Hamam. Hayır. Trenim kaçtı. İmdat. Yardım edin. Biri beni buraya hapsetti. Oh no. Yeah. Okay, burada zıplanır. Evet. Şimdi abim geliyor. Geldi. Hemen şuradan. Oy. Evet, buraya girelim. Alamadığım altınları alırım. Hop. Hadi hadi hızlanma oğlum, hızlanma oğlum. Hayır. Yaylan birazcık, ne olacak ki abi ya. Şimdi beni uğraştırdın bu kadar. Ah! Oh, tamam, iyi iyi. Evet. Buralardayız. Buralardayız. İyiyiz. Güzeliz. Mükemmeliz. Mükemmeliz. Allah belanı versin senin. Allah senin belanı, bin belanı versin ya. Neyse. Artık kısmetmiş. Kız. Kızsan. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah Subhanallah. Şeytan çocuğa demiş ki cehennemden çıkmak istiyorsan git arkadaşını veya yok. Git arkadaşını ve aileni öldür. Çocuk da demiş ki hayır, sadece arkadaşının ailesini öldür. Binler, binlerce yıl acısını çeksin demiş. Şeytan da sonrasında şöyle demiş. Eşhedü elle Berkay'ın ondan esinlenilmiştir. Gel oğlum buraya. Ah. Hayır. Hayır. Şeytanı imana getiren çocuğu duyduğuma göre artık ölebilirim. Kafamı vurdum. Evet, atlıyoruz. Atladık.
Ana, hayır, hayır. Oo, iyi, iyi baba pir oyun iş yaptım baba pir. Aa, aa, kafam. Görüşürüz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi oğlum. Sen de görüşürüz de. Endişelenme, bizim makinesi büyük olasılıkla güvenlidir. Erkek adam ağlar mı be? Hadi sen de bari. Sen de. Ne diyorsun oğlum ya? Allah aşkına ya. Bir yürü ya. Kapitalus. Oğlum bari sen söyle. Görüşürüz. Yürü be. Allah Allah. Kapitalus. Sen de mi demiyorsun ya? Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Aa dur bari belki şu der. Yani iyi adamdır o. <gasps>